Herkese merhaba. Bugün eee, Angry Birds araba oyununu oynayacağız. Ben en sevdiğim kuşumla Stella ile oynuyorum. Böyle bir kuş. Şöyle. İşte onunla oynuyorum. Şimdi birinci roundumuz, birinci gibi diyelim, birinci round diyelim. Onu oynayalım. Hadi başlayalım. Of, reklam da çıkıyor. Hı, geçti. Hadi başlayalım. Şu domuzu geçmem lazım da. Oy, o neydi? İnternette bir hata oldu. <laughs> Şey oldu. O yüzden durduğu için özür dilerim. Ve çok hızlı olduğu için bir yere basmış olabilirim de. Uf, çok çok hızlı. Buraya gitmediği için buradan daha çok alabilirim. Şunları da alayım. Ama kazanamadım. Yeniden yapabilirim. İlk önce reklamımızı izleyip kasayı açalım. Reklamı istemiyordum açmak tabii videomuzda ama tabii kasayı açıp hemen oynarız. Video çok uzun olmasın diye birkaç kere oynarız. Zaten bu oyun kısa, çok uzun değil. O yüzden videomuz da kısa olur. Bu da iyi olur işte.